Merhaba arkadaşlar, Engin kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki bir serimiz vardı, korku videoları, kısa korku videoları tepki veriyorduk. Ve onu özlem içerik olarak, yani özlediğimizi düşünüyoruz. Yani benim
Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
böyle kısa korku videonun devamını istiyorsanız ve bunu belirtmek istiyorsanız arkadaşlar yorum bölgesine yazmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilsen sen abone olmayı unutma. 100.000 aboneye adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. O plaketi aha da bir yere asacağım inşallah.
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Şuraya asabilirim artık. Zamanla da diyordum şuraya falan asabilirim belki. İnşallah arkadaşlar nasibimizde varsa, nasipte varsa inşallah oluruz. Sizleri seviyorum. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Videolarımıza geçelim.
Nice.
Başladık arkadaşlar. Ananı avradını. Bu ne lan? Kısa ve korkunç videolar arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Abo. Ananız. Ne oluyor oğlum? Ana kurabiye reis. Kurabiye. Oha, Noel Baba'ya bak lan. Yemiş yemiş sıçamamış. Ana yardım edelim lan şuna. Gel gel gel. Ana tut tut tut. Oha canlandı. Gitti lan adamın. Adam kafa gitti ama. Ne oldu lan? Ananı avradım. Bu ne lan? Bu tip ne oğlum? Adamı öldürdüler. Yakup reklamı geç geç geç. Heh. Bu arada arkadaşlar videoyu Shortest Black Buster'dan alıyorum. Telifimiz inşallah. Adamı Instagram'dan görmüştüm. Ne oldu lan? Ne yapıyor oğlum, bu deli mi ne amına? Bak 2-3 tür videoda karşımıza çıkıyor deli galiba. He ama öldü hemen, gülerek öldü adam. Bunu onun. Ne oluyor amına lan? Oha! Lan oğlum bu deli ha. Deli lan. Ananı gördü bizi. Bizi gördü, ne yapacak? Kilitlendi.
Oo, Audi TT. Aha. Bu ne yapıyor lan? Böyle bir yolda nasıl satayım öyle ses geldi tak tak diye. Anana uğradın ha. Oğlum kaza yapacağız. Ananı... Ne oluyor lan? Durex reklamı geldi. Lan bebek ne yapıyorsun orada? Lan lan atlama atlama atlama. Lan. Oha. Bebeğin oldu lan. Oğlum bunlar kim lan? Bal kabakları. Cadılar Bayramı var efendim burada. Cadılar Bayramı. On fırtına, rüzgar. Ne oldu lan? Bebek ne yapıyor oğlum? Bebek böyle yapıyor. Ananı. Üstümüze doğru geliyor lan. Aha bu deli yine geldi. Oğlum ne istiyorsun lan bizden? Delidir bu, yakalayın. Aa kayboldu. Nereye gittin lan? Ananı satayım. Ne oluyor lan? Oğlum bugün gülüş de tuhaf lan. Aa bak kilitleniyor bak. Bir anda kilitleniyor bak. Koşmayacaksın galiba değil mi? Onunu... Boşluğuma geldi lan. Tüylerim ürperdi. Ananı babam koşuyor koşuyor tipe bak. Valla. Aha. Abi bu sefer de bizi yumrukluyor lan. Değişik. Sinirlerim bozuldu ya. Aynı skeç. Allah Allah. Ne oldu lan? 24.000 kişi istiyor patlama. No p. Bra. Right I doing. Right Hammond. Sit down please. O ne lan? Bu kim oğlum? O yaratık neydi lan öyle? Ananı avradını. Oha uçarak geliyor. Uçarak geliyor. Arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu gelen mi? Venom mu? Telon mu ne? Ananı bu ne? Oğlum şu kamyon adamı çarpan kamyon değil mi? Vallahi çok birebir uyuşumlu yapmış. Ne oldu anasını lan? Koş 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 koş. Ne oldu oğlum, kaç tane? Ay, içim titredi. Ananı avradını. Hayırlı işler, bol güneşler. Efendim. Tavşan kızartma, tavşan ızgara, mangal. Ananı. Bu kim lan?
Aa, geyik kafasını vurdu. Ne oldu lan? Valentia the Giants. Üzgün. Üzgün ayı. Ne oldu sana? Seni kim üzdü? Anana vurdun o. Ne oldu oğlum? Anana vurdun. Hayır, eve girme. Bu ne oğlum? Adamı ne yapmış lan? Oo, dayıma bak sen. Ne anlayacağız bundan? Kutu veriyor, tamam. Ha, dayı çıktı. Lan oğlum yine izledik lan biz bunu. Geç amına bunu ama. Aa, o dayıyla şey, o adam. O çocuk ne alaka? Ben bunu hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ya. Aa bak. Ne oldu oğlum ya? Tur. Oo, dayı burada.
Hani sonra unutmayalım.
Aha. Al Pacino adam. Yok şeydi, neydi lan? Kovboydu. Ono. Yemekte bugün sen varsın diyor. Yani öldün. Game over. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.